Sevgili öğrencilerimiz, mini mini birler, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir ses öğreteceğim. Yeni bir ses videosuyla karşınızdayım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün sizlerle beraber neler yapacağız? Öncelikle yeni sesimizi hissedeceğiz. Yeni sesimizle başlayan varlıklara örnekler vereceğiz. Bu sesin geçtiği kelimelere de örnekler vereceğiz. Neresinde geçiyor etkinliğini hep birlikte yapacağız. Bu sesin küçük ve büyük harfinin nasıl çizildiğini kılavuz çizgili defterlerde göstererek kelime ve cümleler oluşturacağız. Hem okuyacağız hem de yazacağız. Daha öncesinde buna benzer ses yani harf videoları çekmiştim. O videolarımı izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Eğitim kanalımdaki videolardan haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Çocuklar, dersimizin başlangıcında hangi sesi öğreteceğimi söylemedim. Ancak sizlere isterseniz birkaç tane bilmece sorayım. Bu bilmecelerin cevabı bu sesle başlıyor. Hazır mısınız? Soruyorum o zaman. Gökte uçar kuş değil, yolu hiç yokuş değil. Düşünelim bakalım ne olabilir bu? Gökte uçar kuş değil, yolu hiç yokuş değil. Bildiniz. Uçak değil mi? Uçak. Bir bilmece daha sorayım bakayım. Birkaç bilmecede bileceksiniz kesinlikle, buna eminim. Hangi sesi öğreneceğimizi. İp bağladım sopaya, uçtu gitti tepeye. Ne olabilir?
Uçurtma değil mi? Uçurtma, uçak. Acaba sizlere hangi sesi anımsatıyor? Bir bilmece daha sorayım en iyisi. Bembeyaz rengi vardır. Ekmek pasta ondan yapılır. Ne olabilir? Bembeyaz rengi vardır. Ekmek pasta ondan yapılır. Un değil mi? Uçak, uçurtma, un. Bakın şimdi ne görüyorsunuz? Uğur böceği değil mi? Uğur böceği elimize veya herhangi bir yere konduğunda biz ne söyleriz? Hatırlayalım bakalım. Hep birlikte söyleyelim. Uç uç böceğim, yarın düğün olacak. Annem sana terlik pabuç alacak. Uç uç böceğim, yarın düğün olacak. Annem sana terlik pabuç alacak. Bilmecelerimizde uçak geçiyordu. Un vardı değil mi? Başka uçurtma vardı. Uğur böceği, uç uç dedik sürekli. Evet, bildiniz, bugün U sesini öğreneceğiz. Hep birlikte U diyelim mi? Söylemesi, çıkarması çok kolay bu sesin. U, U. Ağzımızı bu şekilde yaptığımız zaman U diyebiliyoruz değil mi? U sesiyle başlayan varlıklara örnekler verelim. Az önceki bilmecelerimizde de verdiğimiz cevaplar U sesiyle başlıyor değil mi? Uçak, uçurtma. Ben uçurtmayı çok severim. Uçurtma. Un değil mi çocuklar? Uğur böceği. Uğur dedim de aklıma geldi. Uğur nedir peki? Şans demektir değil mi? Uğur. Uğurlu geldi bize. Şanslı geldi anlamında. Uzay. Bakın uzayı görmekteyiz değil mi? Uzay nedir? Dünyamızın ve sayamayacağımız kadar yıldızların, gök cisimlerinin yer aldığı çok büyük alana uzay adı verilir değil mi? Uzay. Uzay dedim de aklıma geldi. Bilim insanları dünyanın dışına dünya ile ilgili veya yıldızlarla ilgili araştırma yapmak üzere ne gönderirler? Uydular gönderirler değil mi? Uydu, U sesiyle başlar. Ve inanır mısınız bilmem ama acaba dünyamızı ya da başka yerleri ziyaret eden bizden başka, insanlardan başka varlıklar var mıdır yaşayan? Onlar böyle garip gök cisimlerle dolaşabilirler değil mi? Ne ad verilir onlara da? UFO adı verilir değil mi? UFO, uzay. Bunlar hep U sesiyle başlar çocuklar. Hatta U sesiyle başlayan çevremizde birçok arkadaşımızın ismine de örnek verebiliriz. Umut değil mi? Ufuk, Ufuk. Uğur dedik, az önce söyledik. Uğur da çok güzel bir isimdir. Umay kız ismi. Uras.
Utku. Sizler de videomuzu durdurup burada U sesiyle başlayan birçok varlığa veya birçok kişinin ismine örnekler verebilirsiniz çocuklar. Şimdi ne yapalım sırasıyla? Kelimenin neresinde U sesi geçiyor onu hep birlikte hissetmeye çalışalım. Ne görüyorsunuz? Odun görüyorsunuz değil mi? Dinleyelim. Odun. Kaç defa da söylüyoruz? İki kere de söylüyoruz değil mi? Odun. Neresindedir? Başında ya da sonunda. Sonundadır değil mi? Odun. U sesi sonundadır. Bir örnek daha yapalım. Uyku. Hepimizin yorulduğunda ihtiyaç duyduğu şey. Uyku. Her ikisinde de vardır değil mi? Başında ve sonunda. Karpuz. Sever misiniz? Ben bayılırım. Karpuz. Düşünelim bakalım. Karpuz. Sonundadır değil mi? Karpuz. Bir örnek daha yapalım. Kanguru. Zıplayan bir hayvandır. Avustralya'da yaşar değil mi? Kanguru. Neresindedir? Ortasında ve sonundadır değil mi? Avrupa. Ülkemizin de bir kısmının içinde bulunduğu bir kıtadır. Avrupa. Avrupa. Ortasındadır değil mi çocuklar? Şimdi ne yapalım? Kılavuz çizgili defterlerde U sesi nasıl çizilir? Küçük U ve büyük U. Onu hep birlikte görelim. Çocuklar, kılavuz çizgili defterleriniz 4 çizgiden oluşuyor. Ortada bulunan, bende kırmızı renkli olan, sizde belki farklı renklerde olabilir. Ortada bulunan kırmızı renkli çizgilerin arasında küçük U sesini yapacağız. Nasıl yapacağız küçük U sesini? Bardak şekli çizer gibi öncelikle üstteki kırmızı çizgiden başlıyoruz. Aşağıya doğru dik bir çizgi indirirken diğer kırmızı çizgiye yaklaştığımızda oval bir çizgi oluşturuyoruz. Bardak şeklini oluşturur gibi yukarı çıkıyoruz. Elimizi kaldırmadan dik bir çizgi daha indiriyoruz. Küçük U sesi bu şekildedir. Bir kere daha yapalım. Üstteki çizgiden başlıyoruz. Aşağıya doğru indiriyoruz. Oraya değdirdikten sonra alttaki çizgiye yukarı doğru çıkıyoruz. Oval bir çizim yapıyoruz. Elimizi kaldırmadan bir çizgi daha çiziyoruz. Sizler için U sesi nasıl yapılır? Onu kılavuz çizgili defterlerde oluşturmuştum. Hep birlikte izleyelim. Bakın görmektesiniz. Küçük U sesi bu şekilde yapılır çocuklar. Büyük U sesi de aynı şekilde çizilir. Yalnız çizildiği çizgiler nerelerdedir? En üstteki çizgiden bu sefer başlıyoruz. Üçüncü çizgiye, yani en altta bulunan kırmızı çizgiyi görüyorsunuz ya, oraya kadar dik bir çizgi indirip oval bir çizim oluşturuyoruz. Oraya değdiriyoruz. Tekrar yukarı çıkarıyoruz. Elimizi kaldırmadan kalemimizle dik bir çizgi indiriyoruz. Yani sapı olacak şekilde gözüküyor. Bakın görüyorsunuz.
U şekli, büyük U şekli bu şekildedir çocuklar. Kılavuz çizgili defterlerde nasıl çizilir hep birlikte inceleyelim. Bakın görmektesiniz. Az önce anlattığım gibi dik bir çizgi indiriyoruz. Oval bir çizim oluşturduktan sonra tekrar yukarı çıkıyoruz. Ve sapını oluşturuyoruz elimizi kaldırmadan. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? U sesinin de içinde bulunduğu kelimeleri hep birlikte oluşturalım. Çocuklar öncelikle U sesinin yanına daha önce öğrenmiş olduğumuz sesleri getirerek heceler oluşturalım. Bu heceler bugün öğreneceğimiz sözcüklerin yani kelimelerin tamamlayıcısı olacak. U sesinin yanına n gelirse un diye okuruz değil mi? U diyeceğiz. U bitmeden n diyoruz. Un. Pasta, börek, çörek birçok şey yapabilmek için bu gıdaya ihtiyacımız var. Un. Un. Şimdi U'nun yanına l getirelim. Ul. Ul diye okuruz değil mi? U'nun yanına k getiriyoruz. Uk. Uk. Uk diye okuruz değil mi? Şimdi U'nun yanına m getirelim. Um. Um. Um diye okuruz değil mi? Bu sefer tam tersini yapacağız. Her seferinde U sesini sonda yer vereceğiz. U sesine. Öncelikle N yanına U'yu getiriyoruz. Nu diye okuruz değil mi? Nu. Nu. Şimdi L sesinin yanına U'yu getirelim. Lu. Lu. Tekrarlayalım. Lu. Bakın bu hece çok önemli. Bugün birçok kelimenin içerisinde bu heceye yer vereceğiz. Lu. Devam edelim. K diyeceğiz. K der demez U'yu yapıştıracağız. Ku. Ku. Ku deriz değil mi? Devam edelim. Yanına U geldi. Mu diye okuruz değil mi? Her dersimizin başlangıcında kelimeler öncesinde bu antrenmanı yapmamız çok çok önemli. Heceleri gördüğümüz gibi tanırsak arka arkaya heceleri yerleştirdiğimizde kelimeleri çok kolay bir şekilde okuyabiliriz çocuklar. O zaman kelimelerimize devam edelim. Bakın O sesini görmekteyiz değil mi? O, O. Şimdi diğer renkli heceye bakalım. Yanına U geldi. Nu. Az önce söylemiştik değil mi? Nu hecesini biliyoruz artık. Nu. Birleştirelim. Onu. Onu. Karşımızdaki bir kişiyi göstermek için ne deriz? Onu deriz değil mi? Onu. Onu. Devam edelim. Yine O sesini görmekteyiz. O. Diğer renkli heceye bakalım. K, U geldi. Ku. Az önce söylemiştik ku hecesini değil mi? Ku. Birleştirelim. Oku. Oku.
Oku, okumak değil mi? Artık biz ne yapıyoruz? Okuyoruz. Aynı zamanda oku kelimesini bile hem okuyup hem yazabiliyoruz. Oku. Şimdi K, U geldi. Ku. Ku'nun sonunda L var. Kul. Devamında kul. Başında da O varsa oku ile ilgili okul. Bizler nereye gidiyoruz bir şeyler öğrenmek için? Okula gidiyoruz değil mi? Okul. Okulu unutmayalım. Bir farklı renkli hece daha var. Lu yanına U geldi. Lu. Bugün öğrendik değil mi? Lu. Okul kelimesinin sözcüğünün sonuna lu'yu ekleyelim. Nasıl okuruz? Okullu, okullu. Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz diye okulun ilk haftalarında şarkılar söylüyoruz değil mi çocuklar? Okullu, okullu. Sesin yanında O var görüyorsunuz. Nasıl okuruz? Ko diye okuyoruz değil mi? Ko. Diğer renkli heceye bakalım. Yanında U var. Ku. Birleştiriyoruz. Koku. Koku. Değil mi? Burnumuzun koku alma organımız olan burnumuz onlarca, yüzlerce farklı kokuyu alabilir değil mi? Koku. Koku. Şimdi kokunun sonuna az önce okulluda olduğu gibi lu hecesini yerleştirelim. Ne olur? Kokulu. Bu nesne, bu varlık kokulu deriz değil mi? Kokulu. Çok güzel. Şimdi bakalım diğer bir kelimemiz örnek veriyoruz. U sesini görmekteyiz. Bugün öğrendik U. Diğer renkli heceye bakalım. Lu yanına U geldi. Lu. Birleştiriyoruz. Ulu. Ulu. Ulu ne demektir? Yüce, büyük anlamdadır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Ulu. Ulu. Değil mi? Devam edelim örneklerimize. Sesin yanında O var. Görüyorsunuz. Ko. Ko. Diğer renkli heceye bakalım. Yanında U var. Nu. Birleştirelim. Konu. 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 Konunun ne olduğunu biliyoruz değil mi? Herhangi bir konu hakkında konuşuyoruz değil mi? Konu. Devam edelim örneklerimize. Konunun sonunda bu sefer k ekleyelim. Tabii o heceyi nasıl okuruz? Nu diye okumuyoruz. Nuk diye okuyoruz değil mi? Konuk. Konuk. Konuk nedir? Misafirlere biz ne deriz? Konuk deriz değil mi? Konuklarımız hoş geldiniz deriz. Konuk. Devam edelim örneklerimize. Sesin yanında görüyorsunuz U var. Ku'nun sonuna m ekleyelim. Ne olur?
Ne olur? Kum deriz değil mi? Kum. Kumla oynamayı sever misiniz? Ben çok severim. Kumla oynarken saatler geçer. Kum. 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 Çok güzel. Şimdi kum hecesini unutmuyoruz. Başına farklı renkli bir hece var. Başına onu ekleyelim. Yanına o geldi. Lo. Lo. Birleştirelim. Lokum. Bakın. Çok farklı bir varlık ismi oluştu. Lokum. Lokum sever misiniz? Renkli, tatlı, kültürümüzde yer alan şekerlemelerden bir de nedir? Lokumdur. Örneklerimize devam ediyoruz. Yanına U var. Mu. Bir m daha ekleyelim. Mum. Mum. Bizi aydınlatmaya yarayan bir araçtır değil mi? Mum. Mum görmektesiniz. Mum. Örneklerimize devam ediyoruz. K, yanında U var. Ku. Ku. Diğer renkli heceye bakalım. I yanında E. L. Birleştiriyoruz. Kule. Kule. Kumdan kuleler yapıyoruz değil mi? Kule. Kule. Örneklerimize devam ediyoruz. K, yanında U var. Ku diye okuruz değil mi? Ku. Diğer renkli heceye bakalım. L, A geldi. Lak. Lak diye okuruz. Kulak. Birleştirelim. Kulak. Kulak. Hepimizde iki tane olan duyma organımıza ne denir? Kulak denir değil mi? Birleştirelim, okuyalım. Kulak. Kulak. Örneklerimize devam ediyoruz. O sesini görmekteyiz. Diğer renkli heceye bakalım. L yanına U geldi. Luk. Bir de K var. Luk. Oluk. Oluk. Nedir oluk? Çukur bölgelere oluk denir. Oluk. Şimdi luk hecesini unutmuyoruz. Başına daha farklı bir hece getireceğiz. O'nun yanına N geldi. On. O sesinde öğrenmiştik değil mi? On yazmayı. On. Onluk. Matematik dersinde onar onar diziyoruz nesneleri. Neye ayırıyoruz? Onluklara ayırıyoruz değil mi çocuklar? Onluk. Bakın onluk yazmayı da öğrendik. Devam edelim örneklerimize. Yine luk hecesi var. Başında farklı bir hece var. K, ko, O geldi. Ko diye okuyoruz. Bir de I geldi. Kol. Kol. Lukla birleştirelim. Kolluk. Kolluk. Nedir kolluk? Dizlik, kolluk değil mi? Biz ne yapıyoruz? Paten kullandığımız zaman ya da bisiklet kullandığımız zaman kolumuza kolluk takarız ki düşmeyelim diye değil mi? Kolluk.
Örneklerimize devam edelim. Sesin yanında U'yu görüyorsunuz. Mu. Bakın bu büyük yazılmış değil mi? M sesi. Mu. Mu. Diğer renkli heceye bakalım. Al diye okunur değil mi? Al ya da yerine göre al de deneyebiliyor. Birazdan okumaya göre yumuşatabiliriz onu. Al. Devamında tam tersini söylüyoruz. L yanına A geldi. La. Birleştirelim. Mualla. Mualla. Mualla nedir? Bir isimdir değil mi? Mualla. Mualla diye okuruz. Yanına U geldi bu sefer. Bu da büyük yazılmış. Demek ki yine bir isme örnek vereceğiz. Nu diye okuyoruz değil mi? Nu. Diğer renkli heceye bakalım. Yanına A geldi. Man. Man diye okuyoruz değil mi? N da var sonunda. Man. Birleştirelim. Numan. Numan. Numan bir isimdir değil mi? Numan. Örneklerimize devam ediyoruz. İ'nin yanına I geldi. İl, bir de K var. İlk diye okuruz değil mi? İlk. İlk. Diğer renkli harfimize bakalım. O. İlk O. Devamında da bugün öğrendik. Okul yazmayı öğrenmiştik değil mi? İlk okul birleştirelim. İlkokul. Bizler nereye gidiyoruz? İlkokula gidiyoruz değil mi çocuklar? İlkokul. Tekrarlayalım. İlkokul. K sesinin yanına U geldi. Ku. Bir K daha gelirse kuk. Kuk yazarız değil mi? Kuk. Şimdi bu hece ne işimize yarayacak acaba? Diğer renkli heceye bakalım. I yanına A geldi. La. Birleştiriyoruz. Kukla. Kukla. Kukla izlemeyi sever misiniz? Kuklalar çok eğlencelidir, çok komiktir bizler için. Kukla. Kukla. Ne yapmış olduk sizlerle beraber? İçinde U sesi geçen sözcükleri oluşturmuş olduk. Ne yapalım sizlerle beraber şimdi? U sesi geçen cümleleri hem okuyalım hem de yazalım. İlk cümlemizle başlıyoruz o zaman. Okan, bakın Okan yazmayı daha önceki derslerimizde öğrenmiştik videolarımızda. Okan. İkinci kelimemize bakalım. Onu, onu, onu yazmayı bugün öğrendik kelimelerimiz için değil mi? Onu. Son kelimemize bakıyoruz. Koklama, koklama. Okan, onu koklama. Tehlikeli olabilir değil mi? Okan, onu koklama. Okan, onu koklama. Sıradaki cümlemiz.
K ile başlamış değil mi? Bakın. K, K, Mal. Kemal diye okuruz değil mi? Kemal. İkinci kelimemize bakalım. Kemal. Okula. Sırasıyla okuyoruz. Okula. Okula yazıyor görüyorsunuz. Mum. Üçüncü sözcüğümüz mum. Al. Kemal. Okula. Mum al. Kemal. Okula. Mum al. Üçüncü cümlemize geçelim. Numan. Numan yazıyor. Bakın az önce Numan yazmayı öğrenmiştik. Numan. Devamında ne yazıyor? Siz biliyorsunuz o kelimeyi. 2 yazıyor değil mi? 2 yazmayı artık gördüğümüz gibi 2 diyoruz. 2 kilo. Numan 2 kilo. Ve diğer kelimemizi bugün öğrendik. Lokum. Lokum al. Hep birlikte okuyoruz o zaman. Numan 2 kilo lokum al. Numan 2 kilo lokum al. Numan 2 kilo lokum al. Sıradaki cümlemiz mualla. Bakın az önce öğrenmiştik bunu. Mualla. Devamında ne var? Kokulu. Sırasıyla okuyoruz. Kokulu. Mualla, kokulu. Devamında kalem. Kalem al. Mualla, kokulu kalem al diye okuruz. Mualla, kokulu kalem al. Kokulu kalemleriniz var mı çocuklar? Olabiliyor değil mi? Kokulu silgi olduğu gibi kokulu kalemler de oluyor. Sıradaki cümlemiz mine. Mine yazıyor bakın ilk sözcükte. Mine, o, kek. Kek yazmayı artık biliyoruz. Mine, o kek. Neyliymiş? Limonlu. Mine, o kek, limonlu. Ne yapmış olduk sizlerle beraber? Cümleleri, U sesinin geçtiği cümleleri hem okuyup hem de yazmış olduk. Çocuklar, sizlerle beraber bugün ne yapmış olduk? U sesini eğlenceli bir şekilde öğrenmiş olduk. U sesini hissettik. U sesi geçen varlıklara örnekler verdik. U sesi nasıl çizilir? Onu hep birlikte öğrendik. U sesiyle ilgili kelime ve cümleler oluşturduk. Hem okuduk hem yazdık. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra siz de U sesini çok kolay bir şekilde öğrenirsiniz.
我是森林中的布谷鸟，家住在 美 丽的半山腰。
Dersimizin başlangıcından sonuna dek beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
看 太阳落下 去又回来，世界 它多美妙。
Kanalımı takip etmenizi bekliyorum.
蝴蝶跳 着 动人的舞蹈，它的秘密 没有人知道。
Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Kanalıma abone olabilirsiniz.
美丽的白云悄悄哭泣，那是雨 水的味道。
Bir sonraki ses videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
啦 啦啦啦啦啦啦啦啦啦。
Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。